Türkiye'de gelip popo protezi yaptırmak istiyorum diyen oldu mu?
Tabii ki oluyor, yapıyoruz da tabii ki.
Öyle mi? Yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Ancak popo protezi aynı göğüs protezi gibi göğüslerdeki yapıya göre, kas oranına göre, e, meme dokusunun oranına göre e, memedeki protez şekli ve sonuçlar o oranda değişiklik gösteriyor. Sarkmasına göre popoda da aynı şekilde. Yani sarkmış bir popoyu sadece protezle düzeltme şansınız yok.
Hmm.
Orada boşluk var ise, protez küçükse aynı, aynı.
Ya poposu yok, popo yapıyorsunuz ama e, olanı yukarı peki şöyle bir
Orada ameliyat tekniklerinde farklılık görünüyor.
hmm.
Aynı ben hep benzetirken hastaların daha iyi anlaması için göğüs ameliyatlarına benzetiyorum. Ne gerekiyor? Sarkmış ise aynı göğüsteki gibi asmak, kaldırmak gerekiyor.
Asmak lazım. Hmm.
Hafif bir şeyse yine aynı yüz veya göğüsteki gibi asma tekniği kullanılabilir ama çok sarkma var ise sadece asma da yeterli olmuyor. Bu defa deri fazlalığı onları gündeme geliyor. Onların da çıkarılması gerekiyor.
Peki bu durumda iz kalıyor mu?
Tabii ki eğer fazla deri dokusu var ise tabii ki iz kalıyor.
Tabii kalır. Hmm.
Onun da iki ayrı tekniği var. Biri poponun altından hani muz dilimi şeklinde Türkçe tam çevirdiğimiz o anlama geliyor. Ya o parça çıkarılması gerekiyor ya da yukarıda tam e, iç çamaşırın içinde kalacak şekilde e, martı kanadı gibi kesmek gerekiyor fazlalık varsa.
Hmm. Hmm.
Buna göre içeride esneme varsa bunların da yine e, içeriye dikişler konarak toparlanması, popoya şekil verilmesi gerekebiliyor. E, Bizim genelde hastalarımız hafif bir e, popo problemiyle hayatta gelmiyorlar. Genelde iyice iş işten geçtikten sonra geliyorlar ki.
Hmm. Ya genelde saç ektirmeye de iyice e, kel olduktan sonra gider ya genelde <laughs> insanın.
Aynen aynen. Yani insanımız estetik kavramına daha son beş yılda çok ısınmaya başladı. Ondan önce değil.
Galiba İbrahim Bey şunu yapmak lazım değil mi? Yanılıyor muyum? Hanımlar ve beyler için de geçerli. Z- belli zaman aralıklarında gerekli ufak ufak işlemleri yapıp büyük işlemlere gerek kalmadan.
Sürekli iddia ettiğimiz şey bu. Ancak insanlarımız çok fazla bunu şey yapmıyorlar. Hatta